Girdin mi?
Kayıttayız.
Herkese selam dostlar. Bugün yanımda C B R yüz yirmi beş R var. Sizlerle birlikte bunun top speed'ini deneyeceğiz. Şöyle önce evin sitesinden çıkarayım. Burada abim var. Araç videolarından. Önce onu bırakacağım, sonra çevre yoluna çıkacağız arkadaşlar gazlamaya. Tek başıma olacağım. Top speed deneyeceğim. Ee, bakalım C B R ne kadar bir top speed yapacak. Haydi geçelim. Biraz da rüzgarlı bir hava var arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Umarım yüzümü kara çıkarmaz gibi. En az böyle en az yüz elli üç falan bekliyorum arkadaşlar. En az. Aa, güneş şu an gözümü var ya taciz ediyor arkadaşlar. Taciz şu an güneş. Laf diyelim. Şimdi buradan başlayacağım arkadaşlar aşağıdan. Bayağı uzun bir yol var. Önce biraz rampa çıkıyor. Sonra da full rampa inişine geçiyor. üç, iki, bir.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüz elli altıyı gördü C B R ve kesiciye girmedi. Ee, orada kablodan dolayı tam gözükmemiş, yine de zoomlayıp göstermeye çalıştım ama orada yüz elli altıyı gördük arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir motor yapmış C B R. Hastayım bu top speed olayına C B R'da. Diğer motorlarda böyle değil cidden bu. Daha hızlı yüz yirmi beşlik var mı biliyorsanız yorumlara.
Yani arkadaşlar bir yüz yirmi beşliğe göre top speed'i gerçekten çok başarılı. Ben e, şu ana kadar daha yüksek top speed yapan bir yüz yirmi beşlikle karşılaşmadım arkadaşlar. Daha yüksek top speed'ini bilen varsa yüz yirmi beşlikte yorumlara yazsın lütfen. Gerçekten C B R bu konuda çok başarılı bir motor yapmış. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Gördüğünüz üzere C B R yüz yirmi beş R Top Speed'de yüz elli beşi yaptı. Şöyle Akrapovic egzoz, susturucusuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.